Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemiş olabiliriz. Ömür sermayesi bitmeden, sayılı nefesler tükenmeden hemen Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim. Aldığımız her nefes bizi kabire doğru yaklaştırıyor. İslam'ın ilk emri oku diye başladı. Alak suresinin beş ayeti kerimesinde sevgili Allah'ım şöyle ferman eder. Yaratan Rabbinin adı ile oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Rabbin kalemle öğreten, insana bilmediğini bildiren en büyük kerem sahibidir. İlk inen ayetlerin inananları okumaya, öğrenmeye, yazmaya ve araştırmaya çağırması ilim için büyük teşvik mesajı taşır. Mealini verdiğimiz bu ayeti kerimelerin şimdi de uygulamasını yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. En başta elif var, esresi var, önünde kaf. Cezmi var. Elifi esre ile beraber kafa bağlıyoruz. İk, ra, R harfinin üstünü var. Önünde hemze, R harfini üstünle hemzeye bağlıyoruz. İkra, oku diye. Bismi, Rabbike. B harfinin şeddesi var. İki defa okunuyor. Tekrar edelim. Rab bi kel le zi. Zel harfinin altında uzatma var. Bir elif uzatılır. Halak. Burada durak, durak var. Duruşta bağlanıp durulur. H, L, gel, in, sa, ne. Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir zaman acele yapmayalım. Ağır ağır, tane tane okumaya gayret edelim. Min, a, lek, ikra. Tekrar başa, baştaki kelime tekrar edildi. Ve Rabbü kel ekrem. Duras, durak. El, le, zi. Şedde iki defa okunuyor. El, le, zi, al, le, me, bil, ga, lem. Durak var. Hal, le, mel, in, sa, ne. Sin harfini uzatıyoruz yukarı doğru bir elif. İn, sa, ne. Ma, lem. Mimin cezimi var. Lem harfini bağladık. Ya, lem. Kel, la. Lam harfini uzatan burada işaret var. Yukarıda görüldüğü gibi kırmızı işaret. Bu üç dört elif uzatılır. İn, nel, in, sa, ne, le, yat, ga.
En, R, A. Elif'in üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Hüs, tel, na, in, ne, i, la, Rab, bi, ker, ruc, a. Bu kadar değerli kardeşlerim. İnsanların zor diye düşündükleri Kur'an-ı Kerim hayatta en kolay öğrenilen ilimdir. Rabbim Müslüman olarak yaşamayı, bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle <clears throat> ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.